Atan tutan. <laughs> Klasik tabirle.
Klasik. Ya,
Atan çok da.
Atanları konuşuruz, biraz tutanları da konuşalım.
Atan çok var. <laughs> Ama
Bir tarafta Ersin, bir tarafta Altay. Kurtarış yüzdesi Altay'ın daha fazla.
evet. Altay da çok iyi bir sezon başlangıcı yapmadı işin gerçeği. Bazı bölümlerde, oyunun bölümlerinde, maçlarda dokunuş oldu ama istenilen performansın Altay gibi ben iyi, yetenekli bir kaleci olduğunu düşünüyorum Altay'ın. Yani o da bakma sezon başı özellikle performansı yeteri seviyede değil. Ersin için de Ersin'in bence transfer dönemi, işte gidecek kalacak mı, işte sözleşme, yani buradan sıkıntı yaşadığını genç bir kardeşimiz gayet doğal. Her genç oyuncu gibi o da yaşadı onu. Şimdi kafası rahatlamıştır. Büyük olasılıkla sözleşme imzalıyor. Onun için evet, özellikle yani Beşiktaş kalesine gelen Emre oynadığında da hemen hemen neredeyse her şut gol oldu. Özellikle ceza sahası dışından tabii geçtiğimiz sezonda da böyle bir zafiyeti var Ersin'in. Yani o ceza sahası dışından atılan şutlarda başlamadı.
Ersin de iyi başlamadı aslında sezon.
Kafa olarak da başlamadı. Net belliydi. Yani bunu Beşiktaş'ın mesela Fenerbahçe'de o şutu atacak oyunculara Beşiktaş'ın özellikle orta sahanın ikinci hattını attırmaması gerekir. Yeri geldiğinde savunma oyuncuların. Ersin'in geçtiğimiz sezonlarda da böyle bir zafiyeti var. Ceza sahası dışından vurulan toplarda. Ama Ersin'in ben daha bu olaylardan sonra sözleşme de oldu büyük olasılıkla. Daha moralli, motivasyonlu, daha güvenli oynayacağını düşünüyorum. Burada bir de en son söyleyeceğim. Geçen İstanbulspor maçından sonra Beşiktaş taraftarı maç bittikten sonra işte Ersin aleyhinde yani bir tezahüratta bulundu. Bu hoş değil. Gencecik, pırıl pırıl bir oyuncu. Bütün genç oyuncularımız gibi. Mutlaka Beşiktaş taraftarı pazar günü oynayacak derbide Ersin'e gerekli desteği vermesi gerekir. Çünkü böyle genç oyuncular günlük motivasyonlar çok önemli. Anlık motivasyonlar çok önemli. Ona verilecek destek onun güvenini arttıracaktır.
Mehmet Hocam ne dersiniz kaleciler için?
Aynen, ben hocama katılıyorum. İki tane milli kalecimiz yani.
Tabii.
İkisi de iyi kaleci, genç kaleciler, yetenekli kaleciler. Hocam dediği gibi işte Ersin'in sezon başında forma şansı buldu. Ardından transfer, sözleşme derken formayı genç Emre'ye kaptırdı. Sonra tekrardan geri aldı formayı. Fakat son İstanbulspor maçında iki tane talihsiz gol yedi. Ama bir laf da vardır. Hani iyi kaleci kötü gol yer diye. Onu yaşadı bence. Tekrardan muhtemelen bu maçta oynayacaktır. Mukavele uzatıldı. Kafası da rahatlamıştır. O yüzden de iki takımın da iki tane güçlü kalecisi var.
Ersin 3 kupalı kaleci. Abdullah Hocam çok kolay vazgeçilebilecek bir isim değildi zaten.
şimdi insanların dikkat etmesi gereken bir konu Ersin kaleci.
Genç yaşında.
Oyuncu değil. Bir de böyle bir gerçek var ve yaşı ve geçen sene şampiyon olmuş takımda birinci kaleciydi.
Evet.
Yani bu kadar çabuk kenara bırakılacak bir kaleci değil. Hem Beşiktaş için hem Türk futbolu için.
Zira Türkiye Kupası ve Süper Kupası da var hocam Ersin.
Kesinlikle. Artı acaba Ersin'in son haftalarda yaşadığı performans eksikliğinin tek sebebi Ersin mi? Ben daha farklı yerlerde aranması gerektiğini de düşünüyorum. İnsanlar şunu diyebilir. Ya İstanbulspor maçında işte adam 20-30'dan vurdu, bire frikikten vurdu. Tamam, geçen sene kaleci almadınız, şampiyon yaptı sizi. Ya bu kadar çabuk mu harcanacak?
Sergen Hoca arkasında durdu, istemiyorum dedi.
Ben Beşiktaş taraftarı olsam pazar günü 20'de sahaya çıktığımda ilk Ersin'i çağırırım. Neden? Büyük bir maç oynanacak. Sana güveniyoruz. Sen Beşiktaş'ın geleceği ve çocuğusun. Bunu yapmaları gerekiyor. Her anlamda hem Ersin kazanır hem Beşiktaş taraftarı kazanır. Ben olaya böyle bakıyorum. Ersin'in bir kaleci olduğunu unutmayalım. Bir futbolcu değil Ersin yani.
Tabii bir de tabii
Arkasında kimse yok çünkü hocam.
Yani.
ya bir de yani hocam dediğin doğru.
Ağlar var.
Son maç evet hatalı goller yedi. İhale orada mı yani?
Ya.
Beşiktaş takımı ne oynadı? Evet kaleci sonuçta en son top oraya geliyor. Kurtarması gerek. Tamam. Ama Beşiktaş da oyun olarak çok kötü bir performans sergiledi. Yani bunu da söylemek gerekir.
Bu arada Fenerbahçe taraftarları arasında Altay konusunda da soru işareti olanlar yok değil hocam. Yani yakın çevremden duyduğumu söylüyorum.
Bence o Altay'ı ya bence ya çok enteresan. Yani diyorum bazen konuşmayalım etmeyelim. Yani Altay olayını böyle kaşıma etme. Yani iş magazine vuruyorlar. Cüneyt, en çok üzüldüğüm o.
Ben de üzülüyorum. Genç bir kaleci.
Bizler burada oluruz, yorum yaparız, gideriz ederiz.
Şaşırarak söyledim bunu zaten hocam.
Bu kadar böyle kesin Altay iyi yetenekli bir kaleci. Yani bir işte bilgi sahibi, yani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olan insanlar yazıyor işte Altay şöyle kaleci, şu böyle bilmem ne, Uğurcan şöyle mi, o öyle mi, bu böyle mi? Yapma ya, bırakın ya Altay'ın üzerine çok gelinmesi aşırı derecede gündem oluşturma. Ya Altay iyi bir kaleci. Evet sezona iyi başlamadı ama iyi bir kumaşı var. Ersin iyi bir kaleci. Evet iyi başlamadı. Ama bu demek değil ki yani bu oyuncular iyi performans vermeyecek. Ne zannediyorlar biliyor musun?
Uğurcan bile öyle hocam. Şampiyon takımın kalecisi.
Bir süreç, bak teknik adam ve oyunculuk bir süreçtir, süre değildir.
O da ilk fırsatta eleştiriliyor.
Hep söylüyorum altını çizerek. Ya bir 90 dakika süredir. 90 dakika bir maç oynanır değil mi hocam?
Tabii.
Ama performans öyle değildir.
Uzun süre.
Tabii.
Yani performans sen bir süre değil. Bir sürekliliğine bakarsın onun. Ne kadar sürdürebilirliğine bakarsın. Bir 90 dakika süre gibi bir maç kötü oynadı. Evet iki maç kötü oynadı. Üç, yok. Bir süreç var. O süreci tamamlasın, bırakın. Antrenör olarak da. Yani Nuri hocam al konudan konuya değil dağıtma.
Geçen sene var ya hocam işte şampiyon yaptı adam.
Nuri geçen işte övülüyordu şöyle antrenör, milli takım Galatasaray şu bu şimdi kötü. Hayır bırakın ya bu çocukları. Bırakın Nuri iyi bir antrenör, kötü de olacak, bundan kötü de olabilir. Antrenörlükte var.
Var. Doğru. Avrupa'dan iyi antrenörler değeri geldi. Yani baksınlar birazcık küme düşürdüğü takımlar var, olabilir. Bu demek değil ki Nuri kötü antrenör değil, X kötü antrenör değil. Olabilir. Abdullah Avcı Trabzonspor'u şampiyon yapamadı bu sene. Kötü antrenör mü? Hayır. İyi antrenör. Jorge Jesus. Fenerbahçe tek hedefi şampiyon olmak. Olamadı. Jorge Jesus kötü bir antrenör diyebilir misin? Diyemezsin ya. Yani Okan Hoca direkt Akhisar'da kupa kazanmış. Ligde Başakşehir'de şampiyon olmuş ya. Seyircisi bir takımda olmuş diyebilir misin? Ya Galatasaray'da kötü bidebilir hikayesi. Tabii ki iyi bitsin. Her antrenör iyi bitsin. Der misin? Hayır. Yani onun için biz bir sürece bakalım.
Dememek lazım zaten.
Yani illa süre 90 dakika gibi işte maç o kötü, o formsuz. Ya form formsuz hemen böyle yaftalıyoruz. Formsuz. Ya form ve formsuzluk nedir? Bir süreçtir, süre değildir. Bir 90 dakikada bir oyuncu formsuz olabilir. Bir antrenör de. Ama onun bir süresi, esas süredir önemli olan. 5-6 maç kötü oynarsa bir kaleci Ersin işte konuşuyoruz. Veya Altay veya diğer oyuncu 7-8 maça çıkar dersin formsuz. Ama formsuz diyebilirsin bak ikisine sezon başı.
Hı hı.
Ama şunu iki tane genç kaleciye şunu böyle haftalayamazsın. İkisi çok kötü kaleci, ikisi de şöyle şöyle. Bu ayrı bir şey.
Hatta şu deniyor hocam, yani üzülerek söyleyeceğim.
Konu farklı değil mi hocam? He?
Hocam çok çabuk
Beşiktaş'ın kalecisi değil,
Hocam böyle böyle denir mi
unutuyoruz her şeyi.
Fenerbahçe'nin kalesi.
ya? Dersin ki formsuz.
Fenerbahçe'nin kalecisi Altay'a mı emanet edilir diyeni duyuyoruz hocam, üzücü.
Aynen. Ya Fenerbahçe 4 maç kötü gitse dersin ki ya Jorge Jesus formsuz.
Veya Beşiktaş için aynısı.
Jorge Jesus diyebilir misin? Kötü antrenör.
Kötü bir antrenör.
Diyemezsin. Biz bunu karıştırıyoruz ya. Altay, Altay, Altay kötü, Altay şöyle, Altay bir maç. Yapmayın Allah aşkına ya. Ya bırakın bir, yani bilginiz yok. Yani bilginiz yok bir konuda. Yani fikir sahibi oluyorsunuz. Ya işin tuhafı da yönlendiriyorsunuz.
Ne yazık ki.
Sen ne güzel söylüyorsun. Altay gündeme açıldı. Ya çocuğu da strese sokuyorsun. Bunlar gencecik pırıl pırıl oyuncular.
İşte ben açılmasın diye böyle sessiz söyledim hocam.
Çok doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun Cüneyt. Hem Ersin o da Uğurcan da öyle.
Açılmamalı çünkü.
Biz salın bu çocukları ya Allah aşkına ya.
Hocam zaten Reha hocam milli takım olduğu zaman onlar da rahatsızdır.
He?
Uğurcan mı şey mi Altay mı?
Altay mı?
Ya hakikaten bırakın ya, onlar bile istemiyordur böyle polemiğin olmasını.
Hiç. Biz hocam biz salın, doğru mu ya? Hocam ikisini görüyor musun milli takımda ya birbirlerine şaka yapıyorlar, konuşuyorlar, sohbet ediyorlar.
Tabii hocam.
Arkadaşlar tabii tabii.
Değil mi Mehmet hocam? Buyur sen de
Aynen öyle hocam.
Ya oynayacağına kamuoyu karar vermesin.
söyle. <laughs>
Oranı çalıştıranlar versin yani.
Hiç kars. Bir de gündem yaratmaları, anladın mı? Böyle bir şeyleri ısıtmaları falan böyle hani ne oluyor seyirci? Aa bak bu yazmış da öyle böyle bak.
O çocuklar da akıllı çocuklar.
Bırakın ya. Bırakın.
Bunun farkındalar, etkileniyorlar hocam.
Uğurcan için de öyle. Uğurcan için de kötü oynayabilirler. Bunlara kötü kaleci diyemezsiniz.